Evet, diğer çok önemli, çok talep gören ve e, ciddi ölçüde Altay'da çok ciddi bir pazarı oluşan manyetik bel korsesi önemli bir ürünümüz. Bu ürün e, belde bağlandığı zaman bel korsesi olarak görev görüyor. Şurada gördüğünüz gibi mıknatıslar var. Manyetik e, neodyum mıknatıslar on altı tane ve önde de karına gelecek şekilde on altı da önde var. Yani bu bele bağlanması gayet basit. Şu şekilde bir aklı kamil çocuğun dahi yapıp bağlayıp kullanabileceği bir üründür. Şu şekilde. Ve bu da kullanılırken kesinlikle kullanmaya başlamadan önce mineralli, pH'lı canlı su içilirse çok daha faydası görülür. Kullanım da mümkünse gündüzleri on iki saat, geceyi de, gece ise vücudu kendi haline bırakarak kendi kendini onarması, tedavi etmesi için olanak sağlamış oluruz. O nedenle ha, iş hayatım var, ben gündüz kullanamam derseniz o zaman gece kullanacaksınız. Bu da mümkündür. İşte bu ürün ilginçtir ki tam dört fonksiyonu var. Önde bel korsesi iken şu bant çıkartılıyor. Şurada da balenleri var. Balenler çıkartılıyor. Diyelim ki rahatsızlığı olan genç bir bayan, belli yaşlardaki regl ağrısı varsa o ağrıdan bir iki gün önce şu şekilde bağladığı zaman kesinlikle ağrıyı çok rahat geçiştirecek ve belli bir süre sonra da zaten birkaç ay sonra da tamamen ortadan kalkması sağlanacak. Onun dışında yeni doğum yapmış bayanlarda da karın toparlamasını sağlıyor. Ve e, kilo vermede de, göbek erimesinde, kilo vermede de tabii pH damlasını kullanarak bu şekilde kullandığında ciddi ölçüde karından kilo vermesi mümkündür. Erkekler ise prostat için bunu kullanacaklar. Yani şu tek ürünle dört tane fonksiyonu olan görevini yapmış oluyor ki şu ürün Avrupa'da olmayan bir ürün. İlk defa Türkiye'de dört fonksiyonu bir arada toparlayarak üretimi yapılan bir üründür. Neopren kumaştır kumaş olarak ve iç ligi Mıknatısların konulduğu neodim mıknatısların bambu kumaştır. Bambu kumaş e, mayt üretmez, bakteri üretmez, mikrop e, oluşmasını önleyecek özelliğe sahiptir. Ani ve uzun süreli bel ağrılarında kesin faydalıdır. Omurga fıtıklarında ve diz kaymalarında, omurganın şekil bozukluklarında ciddi sonuçlar elde edilmiştir. Bilhassa ameliyat sonrası sürecinde hızlı iyileşmeyi sağlıyor. Mesela bir cerrah hocamız var. Ben daha önce de bu korseleri kullandırıyordum. beş altı ayda toparlanmayan hastalarım bunda bir buçuk iki ayda tamamen toparlanıyor. Kesin sonuçta faydası görülüyor diyor ki yaşandı bu. Diz kaymalarında ve sporcularda belli koruyucu olarak da kullanılıyor bu. kırk üç bin, kırk üç, kırk üç bin iki yüz Gauss'tur. Gauss olarak da ve kullanımı da çok kolay ve rahattır.